Zehra kendini kuyunun içinde boşluğa düşerken buldu. Ama bu düşüş öyle değildi. Ne hız vardı ne de korku. Sanki zaman durmuştu. Etrafını karanlık, bir odadan çok bir hafızaya benziyordu. Sonsuz gibi gelen bir anın sonunda ayakları bir zemine değdi. Fakat taş ya da toprak değil, su gibi titreyen bir yüzeydi bu. Üzerinde yürünebiliyor ama her adımda hafif bir yankı yayılıyordu. İlk sesi o zaman duydu. Zehra, sen düşmedin, sen çağrıldın. Etrafında birdenbire aydınlık beliriverdi. Burası bir oda değildi ama duvarları var gibiydi. Gölgeden örülmüş yüzeylerde eski yazılar kıvrılıyordu. Her biri farklı bir dilden, farklı bir zamandan. Ortada bir ayna vardı. Ama camdan değil, durgun, siyah bir su yüzeyi. Zehra yaklaştı. İçine baktı ve orada annesini gördü. Genç haliyle. Gözleri yaşlı değildi, elleri sertleşmemişti. Kucağında küçük bir bebek vardı. Bir adam duruyordu karşısında. Yüzü karanlıktı ama omuzlarında tanıdık bir titreme vardı. O seninle yürüyemez. Onu gölgeler alır, diyordu annesi. O zaten gölgeyle doğdu, diyordu adam. Onun kaderi seninkinden büyük olacak. Zehra gözyaşlarını tutamadı. Bu görüntü geçmişin bir anıydı. Kuyu sadece bir geçit değil, kan yoluyla aktarılan hatıraların mahzeniydi. Arkasından bir ses duyuldu. Yunus'un sesi. Ama buradaydı. Kuyunun içindeydi. Küçük bedeni gölgelerle sarılıydı ama ayakta duruyordu. Zehra, onlar bana da dokundu. Ama sen varsın diye hala kendi sesimleyim. Zehra elini uzattı. Yunus'un elini tuttu. O anda tüm oda aydınlandı. Aynanın içinden kadın silüeti tekrar belirdi. Gözleri hala bağlıydı ama bu kez konuştu. Ben ilk gölgedim. Seçilmiştim ama konuşamadım. Onlar benim bedenimle geçti dünyaya. Şimdi sen konuşuyorsun. O halde ben de karar veriyorum, dedi Zehra. Bu döngüyü burada bitiriyorum. Kadın başını eğdi ve sonra aynanın suyu çatladı. Tüm oda çatırdadı. Gölgeler sarsıldı. Yazılar silindi. Zehra ve Yunus bir ışığın içine çekildiler. Gözlerini açtıklarında eski kuyunun başındaydılar. Güneş doğuyordu. Sığacıkta martılar ötüyordu. Kuşlar tekrar uyanmıştı. Ama kuyu artık orada değildi. Sadece bir çukur, kuru toprak ve birkaç taş. Zehra içinden geçen fısıltıyı duydu. Gölge sustu, ses artık senin.